Ben kariyerime iyi anlamda destek vereceğini düşünüyorum. Zaten mobil oyunlarla ilgili çalışmalarım vardı. Burada sayısal, işte dijital oyun etkinliği için katılım göstermek istedim. Kendi yapmak istediğim, özgün fikirlerimin olduğu bir takım çalışmalarım vardı. Bunun için bana hem referans olacak bir eğitim aldığımı düşünüyorum. Bu amaçla da zaten buradaki eğitimden sonra kendi çalışmalarımı devam ettireceğim. İstasyon Gaziantep içerisinde verilen eğitimin ücretsiz olması en başta makul bir açıdan değerlendirilebilir. Çünkü bu tür eğitimler genelde ücretlidir ve çok maliyetlidir. Ancak işte öğrenci kardeşlerimiz ya da bu alanda kendini geliştirmek isteyen kişilerin ücretsiz olarak bu imkanlardan faydalanmasını isterim.
İstasyon Gaziantep'i internette haber sitelerinde öğrendim. Gezerken İstasyon Gaziantep'in açılışıyla ilgili haberler gördüm. Şu zamanlarda genç birçok arkadaşlarımız bu oyunla ilgili çok şeyler yapmak istiyorlar. Birçokları oyun geliştiricisi olmak istiyor veya model yapmak istiyorlar. O 3D alanında girişmek istiyorlar. Onlar için burası çok avantajlı bir yer. Buraya gelip eğitim alabilirler. Yani kendilerini burada geliştirebilirler. Burada bize yardımcı olan herkes için çok teşekkür ederim. Çok katkı sağladılar bize. Umarım gelecekte de devam edebilirler. Yeni gelecek arkadaşlarımıza da. Onlara hepsine çok teşekkür ederim.